Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sasuke abimizin hesabındayız. Yanımda Kroxy, Mavi ve Happy var. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Kardeşim siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş buldum. Hoş buldum güzel kardeşim benim.
Abicim siz de hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sasuke abimizin hesabını yani kasıyoruz. Abicim ayıp ya. Ayıp yani, adamın hesabını kasıyoruz ve <laughs> hesap kastırıyor ya.
Arkadaşlar hesap kastırıyor ya adam vallahi.
Vallahi hesap kası.
Harbiden ya.
Sonra yedi diyor ben tek başıma. Abi ayıp ya. Arkadaşlar şaka bir yana hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere nasıl işaret şeyiyle direkt maça başladığınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya indiniz. Buraya indiniz. Bir saniye.
Evet.
Buraya indiniz. Burayı temizlemeniz lazım. İlk kural. İlk kural. Biz bir burayı temizleyelim. Bana bir sıkıntı mı? Girin benimle beyler. Birini baydım. Kanka onu vursan.
Götürün
Benim baydılar. Vurdun mu? Tam beni alırsınız.
Bunu
Helal.
Ya kanka.
Bitir bunları. Bitir bitir bitir.
Aldım
Tam onu da vurdum. Aa kaçıyor kaçıyor, izin verme.
Evet.
Tam vurdum.
Helal.
Arkadaşlar ilk olay burayı temizlemek.
Helal.
Hızlı bir şekilde ne yapıyorsunuz takım arkadaşlarınıza? Her kişi bir renge dönüşsün hızlıca.
Tamam ben pembe.
Aynen. Ben mor olacağım veya tamam baş yapma.
Ben renk değişmem kardeşim. Ya sik.
Şunu arkadaşlar hemen bir sarı gelsin. Ben de sarı olayım. Heh, ben sarılar sanın. Arkadaşlar yeni güncelleme ile, yani yeni güncelleme demeyeyim de küçük bir güncelleme olmuş ve kafanızda hangi renk varsa o renkte üç katı para alabiliyorsunuz. Yani normalde aynen önceden hızlı bir şekilde böyle arkadaşınızla
Önceden iki katıydı. Şimdi üç katı yapmışlar.
Evet.
anlaşarak ooo mor yapmam lazım kendime.
Hocam
Tamam. Dinliyorum hocam.
peki sarı renkten yeşil renk alırsak günah mıdır?
Sal.
Günahtır. Yani günah değildir ama haramdır.
Ebelik
Arkadaşlar buradan hemen sarıya dönüşelim. Bu arada arkadaşlar yani bu taktiği öğretiyoruz. Bir like, like hak ettik bence. Yani yok böyle bir şey ya.
Bence de.
Yok böyle bir şey. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atladık. Nereye attı bizi?
Ee, boşluğa.
Bir araba bulduk. Kroxy arabayı sen. Aa burada McLaren var.
Mek var.
Sizin tarafta adam vardı ha.
McLaren'e.
Şurada adam vardı bak. Marklıyorum.
Olsun abicim olsun, gelsinler vurayım hepsini böyle. Et dürüm gibi yiyeceğim hepsini.
Paşam.
At M dördü.
<laughs> Hayır. Gel gel.
Yersin paşam sen.
Kim yanında var?
Dur kardeşim hemen geliyoruz.
Mermi var mı? Mermi var mı?
Arkadaşlar kaç
Ananı avradı.
Var var var.
paranız var sizin? Aa,
Aha.
Ya buradaymış
Kroxy.
Zero.
ya.
Hayda.
Bir dakika.
Senin ne işin var orada mesela? Merak ettim sadece. Bir araba bulup şuraya gidebilirdim mesela.
Kaldırma yere gidiyorum.
Tamam.
Çekil önümden.
Helal.
Abim Crocs nereye gidiyorsun? Bir gel. At paranı.
otuz altı.
yirmi tane atıyorum sana.
At.
Bir kişi ayrı oynasın da beni kaldırsın.
Aynen. E, Crocs'u uç sen ayrı ama arabayı alma. İşaret şeyini çektik sonracığıma.
Solunda bot var Crocs'e.
Watch out!
B M dört çektik. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bir eklenti çekelim bize. Böyle. Bir de boost kit çekelim. Neydi lan bu boost kit?
Şunu seri vur kardeşim.
Watch out!
Vuracağım. Bir de beş elli altı çektik mi böyle loot'tan doyulmaz.
Burada da bot var.
Oh tadından yenmez.
Tamam.
Bir tane daha bot geldi.
Ama vur abi, vur, vur ya, vur vur, fazla bot vurmayalım. Şimdi arkadaşlar e, şurada bir işaret şeyini saklayalım. Ne olur ne olmaz. Şurayı bir saklayalım. Hadi gel biz gidelim mavi. Mavi. Yani şimdi sizin takım arkadaşınız böyle yumruk yedi ya, böyle delilenmeniz lazım.
Bence bir gitsin arkadaşımız, öyle gidelim. Ben öyle düşünüyorum. Kardeşim Crocs'ta bir güvene gitti mi? Gitseydik bence daha iyi değil miydi?
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Benim hepim yumruk
Eminsin, güveniyorsun
Burada beni
yemiş.
kendine.
yumruklamışlar, sen ne anlatıyorsun?
Ne anlatıyorsun? Bizim dostumuz, bizim Müslüman kardeşimiz. En son çay istemiş.
Eyvallah kardeşim benim.
Bir daha istesin, bir daha koyacağım çay buna.
Kardeşimsin lan sen benim.
Ve bir kaldırıyorum seni. Bak kendi ellerimle mavi kaldırtmıyorum.
I'm recalling a teammate.
Oy.
Tamam arkadaşlar, bunu kaldırdık.
En sevdiğim.
Hatta sana abicim güzelinden M yedi bırakıyorum ya. Daha
Of ne diyorsun ya? Bu bir kaskını nasıl kanka?
gel. Ne anlatıyorsun?
I need a weapon.
Bu arada M yediyi keyfinden bırakmadı. Fişek atacak ya şimdi, oradan silah alacak arkadaş.
<laughs> Ne anlatıyorsun lan? Koçinki kaldırma yerine gidip attık ha. Koş Croxy, git bir info al oradan hızlıca.
Orada niye atıyoruz oğlum?
Gidiyorum lan.
Kanka daha heyecanlı olsun ya.
Ha, öyle tamam kankam.
Kanka eksi yemek istiyor ya. Canı eksi yemek istiyor Fener'de.
Yok. Yok abicim yok, gel.
Güzel kardeşim eksi istemişti, koymaz mıyım?
Mermisi yok. Ha. Hadi gel gel.
Gir abi, gir abi, gir gir.
Gel kanka gel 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 gel. Pusmuyorsa yok yani öyle söyleyeyim.
İşaretini şöyle atalım.
Naruto abi bir şey söyleyebilir miyim abi?
Efendim abim. Efendim canım.
Abi benim şimdi kredi kartım yok da. Ailem de işte R P almama falan kızıyor abi de.
Eee
Bana
Hı hı.
kardeşim.
güzelinden bir üç yüz altmış U C kardeşim be.
Hemen hemen arkadaşlar bu kardeşimizi bir hemen U C alıp geliyoruz ya. Böyle kardeşimizi hemen bir U C alıp geliyoruz. Şöyle bir anda gidiyoruz. Gittik büyük ihtimalle. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde U C'yi almaya geldik. Biliyorsunuz e pin nokta com nokta t r bizim sponsorumuz zaten. Buradan alacağız. Hem P U B G hem de bütün diğer oyunların E P I N'ini hızlı, güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan da bir göstereyim. Hem E P I N ile teslim var hem de I D. Yani I D'nizi yazıyorsunuz. Şöyle göstereyim bunu arkadaşlar. I D'nizi yazıyorsunuz, direkt alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de var. Direkt kırk bin U C'ye kadar alabiliyorsunuz. otuz bin ne bileyim böyle sekiz sekiz alacağınızda direkt alabiliyorsunuz. Ve daha uygun geliyor arkadaşlar. Şimdi geri oyuna geçelim. Let's go. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlıca U C'sini aldık. Bir anda geldik. Kardeşim,
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne kadar hızlı oldu kardeşim.
kardeşim U C'nin geldi mi geldi mi söyle bakayım.
Biraz hızlı oldu.
Ne nasıl oldu abi?
Geldi abi geldi. R P'mi de açtım. Teşekkür ediyorum.
Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Araba da geldi abi.
Araba geldi.
Abi bunlar
Bunu duyan rakip bile
İki araba.
tut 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 tepi tepi.
geldi yani.
Tepi tut.
Bunlar fazla. Aa, ikinci takım da geldi. Ses çıkarmayın bizim bizim
Nasıl ölmüyor?
iki baygın. Kaldırın maviye. Proxy sal fight'ı.
Geliyorum.
Rox kaldır beni, gel merdivendeyim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Dikkat et Naruto.
Tamam, bunlar birini baymış, onu da finishledim. Son bir.
Tam sakin oyna. Bekle.
Gel benimle Proxy.
Geldim.
İkiler oğlum, iki iki. Ölme. Farklı takım tamam. Onu vurun açıkta açıkta. Beni tutsun direkt, tut mavi. Açıkta oğlum vurursun lan.
Canım yok canım canım bekle.
Tamam tamam tut sen beni, tut sen beni.
Tam bekle vuracağım bekle bekle bekle.
Abicim tamam. Solda var da. Kroxy. Geri gitsene sen eve.
Hı, döndüm.
Tamam kapıyı kapat. Sana geliyor Kroxy.
Gelsin. Size geldi size geldi.
Bir dur abi.
Nice. Uzak da var ha.
Drop nerede?
Bilmiyorum.
Araba geldi geldi, bunlar da geldi. Git basıyorum. Vur vur vur.
Yakın yakın gerçek.
Tamam vur vur, içinden geç.
Canı bir ama.
Şimdi merdivende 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 vuracağım onu. Yedi.
Vuracağım mı vurayım mı?
Ko çık oyna oğlum, vur. Vurdun mu?
Aldım bunu. Hı hı.
Çok iyisin çocuk.
Araba geldi ama.
Duydum duydum.
Araba tepede.
Bizim drop nerede? Baksanıza sağ sola.
Dur hop bekle bakayım.
Ben göremedim lan.
Hangara geldi. Hangara biri geldi.
Oğlum drop nerede? Drop onu bir söyle çekelim. Aa şu çatıda arkadaş, şu, biz şu drop bir alalım.
Drop bilmiyorum kanka, drop bilmiyorum.
Ee, güzelinden. Yani vallahi burayı iyi temizledik. Yani çok kritik aldık burayı.
Ne var Naruto?
Aa M K var. M K saldım. M K al.
Başka?
En sevmediğim iki silah var ya. Çok iyisin. Öldü lan onlar. Orada o tepede bir vardı. O böyle dört x hak etti ya.
Sol geldi sol.
Kanka bunlar ölmemiş.
Kanka inan bilmiyorum. Loot yapmam lazım ama.
O tepedeki beni fazlasıyla gerdi bak.
Bir tanesi içeride.
Evet, sabacısı var.
Ya o ne uyuz etti beni uzak ya.
Ama var ya onu. Tamam tepeyi vurma, tepeyi vurma.
Ya bizi takıyor.
Sen bir uzaklaşsana Kroxy.
Ha oluyor yok.
Ha tamam.
Hop kankam kendine iyi bak.
Aa. Allah'ın pusucusu.
Hocam adamı pusarak öldürdüm. Günaha girer miyim?
<laughs>
Çok yanlış yap. Kafa atmaya geliyor. Aa ikinci takım hangisi?
Ha.
Ne oluyor?
Oğlum buradan çıkalım bu arada beyler. Arabayı kaçın. Kaçın oğlum, gel gel. Oğlum arkaya çıkabilecek kim var? Hangi delikanlı var? Gelsin lan, gel gel gel.
Tamam.
Can basma ne canı.
Abi onunla gel.
Bir takım daha var. Bak buggy var mavi.
Burada var, burada var, buggy var. Abi. Vuruyordum yemin ediyorum var ya.
Ya sen Allah belanı vermesin hepi. Böyle pusmak mı
<laughs> Niye oğlum?
Arabada vuruyordu.
olur ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada sizin de böyle ipi takım arkadaşınız varsa
<laughs>
I need a scope.
gönderin abi kaldırım yerine, siz de rahat rahat.
Sıralama ilk ona bile girersiniz.
Aynen rahat rahat her yere oynayın ama arkadaşlar kaldırım yerinde pussun yani, adam geldi diyelim desin e, buraya adam geldi, e, diğerleri yavaş oynasın, anladınız mı nasıl yani, biri hep kaldırım yerinde olsun, en azından rush atıp kill alabilirsiniz ve rahat oynayabilirsiniz. Aa, adam var adam adam var adam.
Seti seti.
Adam oğlum kanka geliyorlar, geliyor geliyor geliyor.
Abi gel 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 gel.
Çek bana, bana çek, bana çek, bana çek, bana çek.
Kanka kanka vur vur. Kroxy kaçtım ben Kroxy.
Kaldırma kapalı bak. Aman diyeyim.
Kanka sen ne yaptın?
Ay kafana. Gel Naruto yanıma, gel gel.
Bekle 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 bekle.
Ay Kroxy kafan.
Finishle be.
Nasıl bir şekilde kaldıramaz. Ben kaçıyorum kaçıyorum.
Ah be.
Beni tekerlek G G beni al.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok kötü oynadık emmi.
Beni yine vurdu ki arkanda. Arkanda vurdu beni yine.
Neden oraya geçtiniz kanka? O tarafa yakın
Kanka boy
İki, iki, iki takım geldi.
geçtiniz.
zannediyorum.
Bir takım daha geldi.
Tam bir takım daha geldi. Sal orayı, sal sal.
Benim arabamın benzini bitti lan.
Fight atıyor onlar.
Aldığım yere bak, yürü aldığım yere git, yürü yürü. Beğenmedi Naruto'nun beğenmediği yere bak.
Bas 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 bas. Beni al beni beni tekerlek yok.
Watch out!
Kafana tüküreyim. Sen dü-
Son saniye gördüm.
Mesela kulübede kalmanın amacı orada pusmana, biliyorsun değil mi?
Ha tamam kanka sıkıntı
Kanka bak Kroxy
Ölmesin diye.
yok.
geliyor. Bitir, bitir onu. Oğlum nasıl sıkıntı yok.
Yok kanka, tablet dondu. Yemin ederim tablet donuyor.
Oğlum açıktaki adamı niye vurmuyorsunuz?
Ne alaka oğlum, biz bilmiyoruz.
Görmedik ki.
Senin orada pusman lazım.
Hiç.
Ben bilmiyorum diye de etrafa da mı bakmıyorum abi? Oturup yere mi bakıyorsun?
Bakıyoruz canım da sen niye kulübenin içindeysin ki? Sen bekle olduğun yerde. Şu an vallahi hatalısın. Boşu
Vallahi
Allah'ım şükür ben de.
boşuna şey yapmaya çalışma.
epi sıkıntı yok ya birader, sıkıntı yok. Adam bak gördün sağ mı? Lan sağ görmüyor musun ağacı? Like gör bay birini girelim.
Görüyorum, ne yapayım? Al.
Lan sal sal.
Şimdi arkadaşlar rush atmak var. Tamam atabiliriz ama niye atmayacağız? Şimdi bak arkadaşlar bu oyunun yüzde sekseni stratejidir. Şimdi önümüzde iki kişi var. Biz iki dört. Bunlar max üçtür beş diyelim. Burada fight döndüğü için bunlar dört olamaz. Orada hala fight dönüyordur büyük ihtimalle. Veya dönmüyorsa da bunlar çıkacak gelecek. Buraya gelecek. Veya tam tam buraya bu eve kapatmaya çalışacaklar. Hani buradaki iki üç adam vardı ya, bunlar birbirine girecek. Birbirini eksiltecekler. Bekle. Bekle. Biri kazanacak bu fight'ı.
Seri yanıma gel.
Kanka ne oldu?
Seri gel ve bana bak. Gel bak. Tamam mı? Bitti oğlum. Ciddiyetimin herkes farkına varsın. Bitti.
Öf, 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 ciddiyet.
Ama
Mavi ses çıkarma. Bak şimdi.
Bak.
Bak bekle mavi, bekle bekle.
Efendim abi.
Bak soldan biri geliyor mavi sen de.
Helal. Helal. Yani.
Alan dışı galiba bir tane daha geldi oradan. Solda. Aynen.
Mavi bayılma ona. Arkadaşlar.
Son dört.
Tam duvardaymış lan.
Ha?
Arı çimen adam mı var aha?
Ha? Mavi o sağ tarafa doğru gitti. Ha, nasıl önünde?
Ay.
Duvarda adam ya.
Mavi senin orada ne işin var?
Niye dışarı çıktın ki? İki kişisin.
E, soldan geliyordu adam. Önüme geldi kalkanda.
Geldi kalkan.
Üstten vurabilirsin. Tam kalkanın önünde.
Ne?
Üst camdan vurursun. Aa, kalkan açtı.
Hı.
Molotof ve bomba gider o ha. Bomba atıyor.
Bomba çekti Naruto.
Bomba attı.
Attı bomba.
Atsın. Bakalım bir. Mavi. Oynayayım ben seni kurtarmak için.
Efendim. Yok yok. Burada bekliyor. Elinde A K'si var.
Bir kaskı var.
Bomba çekti.
Mavi gel bana.
Çok iyisin lan.
Helal aldın.
Bak, gelemiyorum gelemiyorum. Alman lazım.
Gel buraya.
Gelemiyorum. Ananı arvadını
Aa, bomba
Ananı
bombaya gittim.
patlattı.
avradını. Eve gir eve gir.
Bomba benden ayrı yerde. Ne alaka ya?
Daha iki takım var ha. Bunlar birbirini bayıyordu.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Tam sakin oyna, bir şey yok. Sol, solda var, solda.
Nerede oğlum? Ha?
Önünde ses aldım. Ha yatıyor bak, ağaç tepe.
Ha bak bak ağaç arkası.
Sol ağaç tepe sol.
Öl be. Abi bak aralarında kaldım ya.
Olduğun yer çok iyi kal burada.
Vurdu.
Tam önünde.
Aa önünde tüh.
Nerede lan? Siz görüyor musunuz?
O kalabalık ağaç var ya orada.
A, a, a.
Aynen orada bir yerdeydi. Ama birazcık solunda.
Aa solda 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 solda.
Solda.
Ağacın solunda. Aynen.
Biraz daha solda.
Kanka.
Nasıl daha sola ayakta.
Ha, tam baktığın yerde.
Ne yapıyor bu ne
Ha.
Helal sana abi, eline sağlık.
ne?
Oha.
Adam çok kötü oynadı be.
Oğlum ne orada?
Adam
Helal lan.
Oğlum alan dışına çıktı gördün mü?
çok adam heyecanlandı.
Evet evet.
Aynen aynen. İşte bu arkadaşlar, nerede nereye?
Hasar yemişsin orada.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi artı yedimizi de aldık, çok güzel. E dediğim gibi bugün ne yaptık? İşaret şeyini anlattık kardeşim. Ve hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.